En o Shaco başlangıcıyla başlayacağım. Çok efsane bir oyun olacak çünkü ben oynuyorum. İyi seyirler.
Aa, aa! Gitti mi, gitti mi, gördün mü? Çikolata yok, çikolata yok, çikolata yok. Ay buraya bakma, buraya bakma, çikolata. Aa, Smite erken vurdu. <laughs> Gel gel küpe.
Zaman düşün şimdi sen geyde
Ay, Braum geliyor. <laughs>
akşama
Enayi ready. Tadı mis gibi.
Engelik aman merak gibi elbet birazdır deli. Hor görmek hiç okeli.
Bunu da çaldım. <laughs>
Ama helal gibi.
Evet, şimdi Blue'ye gidiyoruz beyler. Adam Blue'ye gidiyor.
Q'suz gireceğim. <laughs> Maviyi de bıraktı ya. Oo.
Oh.
Adam geliyor bir level.
Aman ey, küçük bey.
<laughs> Enayi mavisi. Tadı mis gibi. Ho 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 ho.